Look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Çok güzel abi. 3'te 3.
Yapacak çok iş var. Asıl canavarlığı şimdi görecekler. Kafalar karışacak. Kaçın koyunlar, kaçın. Acıyormuş değil mi? Neydi o laf? Heh, besle kargayı, oysun gözünü. Kurtarılmayı bekleyenler kurtulmayı hak etmez. İleri kardeşlerim. Kendi iyiliğin için küçük ışık. Kua! Hiç yoktan iyidir. İşte bir rehine.
Evet, doğru bu arada arkadaşlar görüntü kalitesi. Evet. Herkese günaydın arkadaşlar. Şu anda yeni uyandım.
Takip ama arkanı
Bir yarım saat falan olacak. Direkt videoyu açtım çünkü bugün pek fazla video için müsait olmayacağım. Direkt çekmeye çalışayım dedim. Ranked maçtayız. Umarım bir sorun olmuyordur şu anda videoda. Baktım hoparlör girişi sağ taraftaymış. Hoparlör yani benim sesimi aldığı yer.
suçlulara
Oraya pek fazla baskı uygulamamaya çalışacağım. Neyse, oyuna odaklanalım birazcık. Ayarlarda arkadaşlar video kaydı 60 FPS yaptım. Bakalım videonun FPS şeyde sorun olacak mı oyunun FPS'inde.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Öldürtelim azıcık adamı. Zed'in Q'larını arkadaşlar birinci skill'ini farm arkası yerseniz daha az hasar alırsınız. Adam güzel komboladı. Çok temiz oluyor. Ben de eriğimi yiyeyim aynı anda. Aynı anda çıksın eriklerimiz, adamın avantajı olmasın. Güzel. Bitkinlik girdim. Bitkinlik alırsanız Zed pek fazla bir şey yapamaz.
Geçmişte kalsın.
Adama iyi komboladık. Erikleri durmuyor bunun galiba. Canı çok dolmuş.
Kim olduğumu
Yemiştir illaki. Güzel. Şöyle az az vurup çıkarsak güzel olur bizim için.
her geçen daha ağır.
Geliyorum oraya.
Güzel. Burayı aldık. Bizim adamı koruyacağım birazcık. Zed gelmesin diye.
Takımından biri katledildi.
Bunu al. Zed kayıp, ona SS'liyim. Bizim takımda garip arkadaşlar. Kenan ADC, Kai'Sa top var. Rollerimi karıştırdılar, ne yaptılar bilmiyorum.
Kaderimi kendim.
Ama garip yani. Burayı da pushlamam lazım. Burayı push. Of, adam 5 oldu.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Ben direkt gideyim o zaman. Buradan bir base'imi koyayım. Arkadaşlar bu arada normalde ben kabloyla aktarım yapıyordum ama telefon yeni olduğu için telefona zarar vermek istemiyorum. O yüzden kablolu aktarım yapmayacağım.
Adalet değil, havalı bir sözcük sadece.
Şarjımla yapıyordum. Drive'dan atmaya çalışıyorum. Bulut gibi düşünebilirsiniz.
Sandığa çare yok.
Bu arada geliyorum.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. Rakip katledildi.
Benim
Ardından
güzel. Çok temiz skorlar çıkardık.
Rakip katledildi.
Çok güzel. Karşıda herkes ölmüş. Çok mükemmel. Burayı da rahatça pushlayayım ben. Saat saat hiçbirini kaçırmadık. Çok temiz oldu. Yine mikrofonu kapatıyorum yanlışlıkla ya. İnşallah sorun olmaz. Böyle şuradan
Suçlulara aran.
şunu alayım. Bayağı iyi ya. Bu arada arkadaşlar yani Gold 3'üm şu anda. 2 tane taşım üstüne metanetim aktif. 11 el win streak'im oldu Ranked'da.
Bu yol
Verdim elemanı. Kıralım şunu. Başlayabiliriz aslında. Kennen'ımız iyi olur ama Kennen'ın ultisi yokmuş. Ulti kullanmak istedim. Şimdi Lee Sin tekmeler bir şey yapar oradan. Güzel.
Tamam, buradan çıkalım.
Takımından biri katledildi.
Ben bir Drake totemleyip geri döneceğim.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Bu arada bak yine oyunun yaptığı build'e gittik de arkadaşlar.
Üst kule saldırı altında.
Şu build'i yapmayın. Cidden aşırı kötü. Yasuo'yu tam kritiğe ulaştırmıyor bu build. Bakın şimdi size göstereceğim build'i uygulayın. Mahvolmuş alınmıyordu bu build'de ama oyun aldığı için artık onu ellemeyeceğim.
Rakip katledildi.
Bir tane Kanoslamış'a gideceğiz direkt.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Takımından biri katledildi.
Şöyle gidelim. Botta çok büyük olay var. Oraya bir yardım etmem lazım.
Ejder'e saldır.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Ejder gidecek gibi.
Onuru
Güzel adamları kaçırttım.
Alt kule saldırı altında.
Blitz çekse birine direkt ölüyor ya.
Adalet havalı bir sözcük sadece.
Tamam, ben burayı salıyorum artık totemle zaten.
Takımın vadinin alametini katletti.
Bizim adam o sırada vadiye aldı tertemiz.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Ne yaptın kaka? Neyse. Şu an yapacak bir şey yok.
Üst kule saldırı altında.
Koridorda durup farmlayalım.
Kim o?
Bizim Kenan inşallah tapa gider. Güzel. Adamlar anlaştı sonunda.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Takımından biri katledildi.
Kanka sen ne yaptın be? Ben kaçmıştım zaten.
Ejder'e saldır. Başla.
Bebekken yolu
Ejder nerede? Hiçbir şey yapamaz.
Senin ardından. Suçlulara
Astir yapma. Yapma. My bad ya burası.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Mid'den artık kule açma zamanı geldi. Oyunu azıcık açalım. Rakip adam da anca bir tane farmı vurmuş ha bizim kuleye. 30 cana gitmiş. 20 hatta 30 da değil. Selamun aleyküm. Ben bu kuleyi almam gerek ya.
Asla çare yok.
Katledildi.
Arkadaşlar bu arada rankedlarda Akali, Irelia, Yasuo oynuyorum. Bu charlardan hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz.
Saldırı altında.
<laughs> Direkt konu buraya geliyor ama. Seviyorsanız bu şampiyonlara abone olabilirsiniz. Çoğunlukla bu şampiyonlar gelecek. Sevmiyorsanız da sevin.
Bir rakibi katletti.
Güzel. Adamları kaçırttık. Nerede lan bu? Al kanksu şu yerikleri.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Hadi oğlum. Çıkalım buradan. Yok yok, bir şey yapamayız.
Suçlulara uyku haram.
Ben şurada artık basic atacağım. Malphite var da.
Üst kule saldırı altında.
Bizim adam çok şey yapıyor ya. İlla bana karışıyor.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. Rakibe aman verdi. Kule yıkıldı.
Ben en azından Malphite skorunu aldım. Bizim Olaf dive falan denedi galiba. İnşallah giderim. Gittim, çok güzel. Baron doğdu. Bu arada arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Videoyu 60 FPS kayıt alıyorum.
Üst kule saldırı altında.
16 megapikselde. O zaten en iyi ayarlardan bir tanesiymiş.
Kule yıkıldı.
Bak arkadaşlar, komboyu atarken W'ye bastım yani ikinci skill'ime. Ama kullanmadı onu. Geri sararsanız görürsünüz. Orada ikinci skill'imi kullandım. Ultideyken Seraphine şey yapmasın diye. Orada düşündüm aslında da. Kanka o olaylar öyle olmuyor ya. Sen biliyor musun? Tamam. Adam her şeyini kullandırdık. Buradan da çıkalım artık.
Ben base atmama gerek var mı? Atayım. Kana susamışım var aslında. Şimdi arkadaşlar olay şu. Şuradan bir tane de Navori alıyoruz. Full kritiğe ulaştıktan sonra birazcık da can çalma çıkıyoruz. Olay bu yani. Ölümsüz bir karakter oluyor. Geliyorum ben hemen oraya. Hiç hiç korkma, hiç korkma. Geldim. Çok güzel. Drake hemen, Drake hemen. Jungle'lara öyle. Jungle'lara. Oyna oyna oyna. Güzel. Şu anda aslında fightlamamıza gerek yok burada. Zaten oyunda öndeyiz. Aa, önde değilmişiz de. Yine de gerek yok. Drake'i aldık. Çık diyeyim ben bu adama. Ben çünkü taptan kule alacağım. Kanka sen kime güvenip dalıyorsun ki orada?
Takımından biri katledildi.
Buradan acilen çıkmamız gerekiyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Senin amacın ne lan? Evet, girersem ölürüm.
Katledildi. Rakibin kulesi
Şuradan bir can doldurayım ben. Ulti bastım. Sebebini anlayan arkadaşlar anlar. Ulti arkadaşlar altımızdaki yürüdükçe dolan pasifi direkt fullüyor. Adamın ultisinden damage yememek için bastım direkt ultiyi, fullensin altındaki barım. Base'i atsın, sal base'i atsın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Eyvallah kanka. Şuradan insatlama beni. Bu arada arkadaşlar Yasuo'da bir yeteneğimin <laughs> olduğunu fark ettim. Evet. Tamam, buradan burayı salalım. Burayı sal. Ne var şimdi objektiflerde? Drake'imiz ne zaman çıkacak? 2 dakikası var Drake'in. Baron var. Baron'u ama ilk bir tane inhibitor kulesi aldıktan sonra alalım. Yoksa çaldırma durumları olabilir. Eğer arkadaşlar inhibitor kulesi açarsanız süper farmlar gittiği için oradan adamların bir tanesi illaki base'i savunması gerek. Eğer lane çok pushlu değilse. Az bir şey pushlayıp girerseniz yani. Sal. Benim W'm yokken farmlamayalım. Ay, saldırmayalım. Bu arada Navori'miz de bitti.
Navori'yi de alalım hemen.
Suçlulara uyku haram.
Güzel. Şimdi arkadaşlar full kritiğe ulaşıyoruz bu şekilde. Hem AD hem şeye bakımından çok güzel oluyor item. Ondan sonra kes şunu. Bizim adamı öldürmesin diye bitkinlik bıraktım. Sıçra atacak. Ben de atacağım. O kadar hızlı değilsindir ya. Güzel.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Adamlar kombolamasın da bir tek ondan şey yapıyorum. Tamam. Burayı bence çıkalım. 50 saniyeyi direkt doğacak. Alev ejderi, alev ejderi gelin. Al kanka şunu sen.
Adalet.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ya pek bir şey yapamadım ben burada. Lee Sin, Zed hepsi bana komboladı. Eşit çıktık. Bakalım takım daha kill alabilecek mi? Malphite ultileyecek gibi orayı. Arkadaşlar bu arada siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüntülenme sayıları 30-40 civarı gidiyor ama like'lar 8-9'da kalıyor. Tabi ben de isterdim 1000-2000 izlenmeyi ama yavaş yavaş gelişeceğiz, o yüzden bu tarz izlenmeler çok şey değil. Beni üzmüyor yani. Bir gün çünkü gelişeceğimi biliyorum.
Suçlulara uyku haram.
Evet, gidelim şöyle. Geldim. Burası çok önemli fight. Fokus olmam gerek.
Bir saat.
Rakip seriye bağladı.
Buradan hemen can dolduracağım. Bizim takım full ölmüş.
Kim olduğunu
Tehlike.
Ben adamları tapa çekeceğim midi pushlamasınlar diye. Sonra kaçacağım. İnşallah kaçarız yani.
kılıcım her yerinden daha ağır.
Seraphine geliyor. Ben kaçar. Büyük farm almak istedim de. Drake'i daha yavaş aldılar en azından. Malphite tek burada.
Suçlulara uyku haram.
Çok zorlamamam gerek ya. Tamam, bu kadar yeter. Şunu da alayım. Çıkmam gerek seriden. Şurada base atayım.
Rakip takım ejderi katletti.
Rakip aldı Drake'i. Alev Drake'i ne olsun.
Kule yıkıldı.
Şunu alacağım.
Rakip
Kılıcım her
Yanlış
katledildi.
geçen gün daha ağır.
item almışım. Bir tane de kalsın.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Güzel. 2 kill. 0 ölümümüz var. Çok güzel oynamış burayı takım. Ben de top'ta adamların kritik hero'sunu oyaladım. Malphite.
Barona saldır.
Baron, Baron, evet. Baron.
Barona saldır.
Lee ölü. Şöyle görüş alalım. Nash.
Takımından biri
Aga siz ne yapıyorsunuz ya? Abi ben anlamıyorum ki, tüm herkes hayatta, birisi botta, biri midde fitliyor.
Suçlulara
Çok boş dönüyoruz şu an ya. Bu Nash'in hasarı gittikçe artacak.
Barondan uzaklaş.
Heh, Cannon geldi. Belki alırız. Aldık, güzel. Güzel. Ölümün dansını alayım ben direkt. Bota gideceğim bu arada.
Geçmiş geçmişte kalsın.
İnhibitörü harcayacağım takım savaştayken. Şu anda arkadaşlar takımda Blitzcrank dışında hoplatan bir char olmadığı için TF'lerde bir tık useless kalıyoruz. O yüzden ayrık push yapacağım. Takım birazcık daha geç o fightlarsa, orada oyalarsa buradan ben split yapabilirim.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Yani arkadaşlar adamları 1v1'e çekiyorum.
Takımından biri katledildi.
Sandığa çare yok.
Net gelecekler bana. Bir anda kayboldu 4-5 kişi midde. Yok yok. Sakın gösterme. Baron verdiğimizden anlayacaklar.
Kim oldu?
Burayı birazcık daha pushlayalım. Hadi be, çekse gitti adam. Sal sal. Yok, amacımız o değil acı. Aga.
Takımından biri katledildi.
Yok yani ben anlamıyorum ben bu takımı ya.
Suçlulara uyku haram.
Güzel. Olaf iyi en azından.
Artık kaçma.
O da taptan pushluyor. Adamlar şimdi nereye gideceğini şaşıracak.
Bir rakibi katledildi.
Geçmiş geçmişte
Rakip
Look at the cleanse, look at the
kalsın.
katledildi.
moves! Faker!
Rakibin
What was that?
2'de
Çok güzel abi. 3'te 3. Var mı hayatta olan? Hayda ölüyor. Ölümün dansına gidiyorduk arkadaşlar. Zed alacak beni. Zed beni alacak abi. Şuraya hemen pushlamamız gerek. Farmlar doldu. Ah, direkt sıfıra spamladı. Baronumuz bitti bu arada. 8 saniyeye doğacak eleman. Bitirir miyiz? Bitiririz. Çok rahat bitiririz. Vur. Helal. Abi inşallah videoda sorun olmamıştır. Çok güzel oynadık. Çok güzel de video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.